Bugün sizlere piyasada en dolu ve de en güzel Ford Tourneo aracımızı getirdik. Bu aracı emek verip bu hale getiren ustamız şu anda yanımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bugünlerimize çok şükürler olsun. Öncelikle çok teşekkür ediyorum bizleri kırmayıp geldiğiniz için.
Rica ederim.
Şimdi videoyu başlamadan önce sizleri tanımak istiyorum.
Ben Aytekin Yıldız. Kastamonluyum aslen. Doğma büyüme İstanbulluyum. Yaşım yirmi sekiz.
Meslek olarak ne işle meşgulsünüz?
Meslek olarak züccaciye diyelim. Ucuzluk pazarı.
Kanka hatırlıyor musun? Senle tam iki sene önce bir muhabbetimiz olmuştu.
Aynen, o zaman kırmızıydı arabamız.
Aynen bir konuşmuştuk çekimizini ama nasip bu zaman oldu.
Nasip bu zamanaymış, evet.
Aynen kanka şunu sormak istiyorum. Neden ticariyi tercih ettin? Biliyorsun günümüzde daha çok otomobil var. Sen neden ticari tercih ettin?
Ses sistemine birazcık daha öncelik vermek için. Hani daha en güzel doldurulması güzel olan bir şey yani ticari. Çünkü sığmıyor hani diğer binek araçlara.
Ondan ticari. Doğrudur. Bunları daha çok doldurabiliyor.
Tabii daha çok dolduruyor.
Peki biliyorsun günümüzde daha çok Doblo olsun, kedi olsun, Kangoo olsun. Sen neden Tourneo'yu tercih ettin?
Yok.
Biliyorum piyasada da o kadar yok.
Ford sağlam araba öncelikle. Yani model olarak, şekil olarak da hoşuma gittiği için Ford.
Peki parça olayını sorsam nasıl kanka?
Parça olayı bulması,
Hem normal olsun hem modifiye olsun onları sorayım.
ya bulması çok zor bir şey.
Bulsam bile pahalı.
Yani küçücük vidası bile zor bulunuyor.
Ondan o zaman millet tercih etmiyor fazla.
Tabii onun için büyük ihtimal tercih etmiyorlar.
Senden biraz da aracın geçmişini öğreneyim.
Geçmişi ben bu arabayı iki bin on beşte aldım.
Aldığın zaman ne şekildeydi? Orijinal mi aldın? Nasıl aldın?
Orijinal aldım. Sıfır almıştım o zaman. Sonrasında işte iki bin on yedide başladım yapmaya.
Yavaş yavaş girdi.
Yavaş yavaş yapmaya. İlk önce kadens manens derken sonrasında ufak tefek üstünde piyano bilekleri falan boyadık. Sanayiden çıkmıyorduk yani. Bizim Furkan arkadaşımız var, onunla beraber.
Şimdi, şimdi de bu halde.
Şimdi bu haldeyiz.
Ama çok güzel bir emek vermişsiniz. Ellerinize sağlık.
Verdik. Bayağı uğraştık.
Emek olmadan da hiçbir şey olmuyor.
Emek olmadan olmuyor ya.
Biraz da araba hakkında bilgi alayım, sonra incelemesine geçelim.
Tabii. Titanium X son paketi zaten. Cam tavan.
Kaç model onu da sorayım.
iki bin on beş model.
Kullanıyor mu günlük olarak?
Günlük olarak kullanıyorum. Dükkan, git gel o tarz.
Kilometre olarak şu anda kaç binde?
Kilometre olarak altmış iki binde.
O zaman şöyle ufaktan incelemesine geçelim.
Tabii.
Şimdi direkt şeyi sormak istiyorum. Diamond olayını.
Evet.
İlk bir kırmızı yaptın. Ondan sonra griye tercih ettin. Nedenini sorabilir miyim?
Kırmızı çok soldu. Ben o kırmızıyı iki renkte kullandım. Yani pembe oldu, kırmızıdan pembeye döndü. En son griye dönmüştü. Sonra dediler gri solmuyor dediler. Tekrardan gittim, tekrardan yaptırdım gri. Gri'de bir sıkıntı yaşamadım. Ama ufak tefek işte sorunları oluyor illaki Diamond'ın. Şimdi bakması kolay değil.
Bakması da kolay değil yani.
Çok aşırı toz alıyor.
Doğrudur.
Sürekli yıkanmak istiyor.
Ama bir güzel yönü var. İnsanların dikkatini çekiyor.
Dikkat çekiyor. Dikkat çekiyor tabii.
Aynı şekilde polislerin de.
Polislerin de. Ta on metreden beni görüp çeviriyorlar. <laughs>
Peki hiçbir sorun yaşadın mı bu zamana kadar? Muayene olsun, trafikte olsun polislerle.
Polisler çok çeviriyorlar. Onun haricinde hani işlem yapan anca böyle emniyet kemerinden, yani buluyorlar bir şeyden ya ceza kesecek.
İstese her türlü bulur tabii. Ama ruhsatı isli değil mi?
Bulur. Ruhsata işle.
O yüzden sıkıntı olmaz.
O yüzden kaplamadan yana sıkıntı bulamıyorlar ama dediğim gibi ses sistemi olsun.
Peki,
Ufak bir ceza yazmadan göndermiyorlar.
peki neden Diamond tercih ettim? Söyle, farklı bir desen kaplama olsa güzel olmaz mıydı?
<laughs> Diamond bilmiyorum. Dikkat çekiyor. Dikkat çekmesinden yana. Bir de hoşuma gittiği için. O zaman işte bu modaydı bir de.
Aynen.
Bundan bayağı önce.
Şu anda da moda.
Şu anda da pek modası yok ya. Artık bitti. Şimdi değiştireceğiz zaten inşallah.
Ya gene görüyorum kanka, yapan var piyasada, gene yapan var.
Yapılıyor. Tabii canım yapılıyor.
Aynen, sen tekrar bir D S M yapacaksın. Elma şekeri dedin galiba.
Evet, elma şekeri yapacağız.
Peki neden elma şekeri?
Elma şekeri, bundan önce de aslında elma şekeri yapmayı düşünüyordum. Ondan sonra birden <laughs> gene Diamond'a yöneldik. Şimdi bundan sonra inşallah bakalım elma şekeri yapacağız.
Aynen konuştuk, dedin ki elma şekeri yapalım, o zaman çekim yapalım.
Evet.
Ama beş ay dedin o zaman.
beş ay sonra dedim çekeriz dedim. Şimdi o zaman da iki buçuk sene yapacak.
Kanka aynen. Şimdi bu halini insanlara gösterelim en güzeli.
<laughs> Aynen. Bu halini gösterelim, diğerini de gösterelim.
Ama bu hali de çok güzel yani, maşallahı var.
Evet. İnşallah elma şekerinde biraz daha güzel olacak.
İnşallah inşallah. Şunu sormak istiyorum. Bu senin üçüncü projen oldu değil mi? İlk bir beyazla başladın, sonra kırmızı oldu, şimdi de bu.
Beyazla başladık. Evet.
Peki kafandaki proje bitti mi?
Üçüncü. Yok, daha bitmedi. Bunun sonu yok ya.
Yani modifiye sonu yok aynen.
Modifiyenin sonu yok. Devam.
Şimdi direkt istersen kafadan başlayalım.
Tamam.
Öncelikle farlar hakkında bilgi almak istiyorum senden.
Farları atölye Semih abimde yaptırdık. İşçiliği güzel. Hiçbir sıkıntı yaşamadım şu ana kadar.
Kaç modül var onu da öğrenelim. Sadece kırmızı değil.
Kırmızı değil. Bayağı modeli var. Yüzden fazladır.
Şu anda gördüğüme göre en güzeli de kırmızı.
En güzeli kırmızı, evet. Bir de elma şekeri yapacağız ya şimdi. Onun için de birazcık kırmızıya yöneldik renk olarak. <laughs>
Yok, güzel olmuş. Aynı şekilde bilmiyorum, izleyenler arkadaşlarımız muhakkak biliyordur. Panzur vardı ama sen panzuru çıkardın, bu şekilde bir desen yaptın.
Evet, panjuru çıkardık. Bu Serdar abimiz var, Septunik.
Ama
O çıkardı. Güzel bir model verdi. Güzel de oldu.
çok güzel olmuş yani aynen.
Çok güzel oldu, evet.
Eklerden bilgi de alayım biraz da senden kanka.
Ekleri Septonic'te yaptırdım. Yani çok değişik bir şey çıkardı. Zaten model olarak da araç olarak da kimse de olmadığı için güzel bir görünüm verdik.
Peki Tourneo'nun bir parçası mı yoksa başka bir aracın parçası?
Başka bir aracın parçası.
Yani kesip bisip bu şekilde getirdi.
Evet, hı hı, bu şekilde getirdik.
Aynı şekilde farlarda da sislerde de bir desen var ikisinde de.
Evet, onlarda da Angel var, farlarda da Angel var.
Onlar da modüllü mü yoksa?
Onlar da modüllü. İkisi birbirine bağlı.
Ufak bir piyano bilek detay var ön tarafta.
Evet, piyano bilek detayımız var.
Sislerde de var. Artı üstte tavanda kaplama var galiba.
Tavanın ön tarafı kaplama, onun harici cam. Cam tavan, panjur var içinde.
Genelde ticari araçlarda cam tavan ana çok az var yani.
Bu modelinde var Ford'un.
İstersen söyle direkt yan tarafa geçelim.
Olur.
En önemli kısma geldik. Aracı gösteren jantlar. Jantlar hakkında biraz bilgi almak istiyorum senden.
Jantlar dördüncü jantım. Sürekli değiştirdim. En son bunlara geldik. Bunları da değiştiririz gibime geliyor. Şu anlık kalacak ama. Bu elma şekerini yaptığımda da kullanacağım büyük ihtimal. Çünkü aklımda değişik bir şeyler var. O tokalarını kırmızı elma şekerine boyamayı falan düşünüyorum.
Aynı şekilde yan maspiyerlere gelelim kanka. Orijinal şekilde.
Yan marşpiyerlerimiz orijinal.
Aynen bir maspiyel uygulaması olacak mı araçta?
Bıçak takabiliriz. Onun haricinde bir şey olmayacak.
Yani maspiyel düşünmüyorsun yani.
Marşpiyel düşünmüyorum.
Cam filmlerinden biraz bilgi alalım. Önde var mı?
Önde cam filmimiz yok.
Yanlarda var.
Yanlarda var.
Kaç numara tercih etti?
Arkalar üç numara, ön iki numara. Ön camda da vardı. sıfır beş vardı.
Biraz sıkıntılı.
Aynen.
O yüzden söktü.
<laughs> Sökmek zorunda kaldık.
Orta direk olsun, kapı kolları sıta olsun. Diamond tercih ettin artı siyah.
Evet, diamond yaptık. Öncesindeki kaplamamızda kaplama yapmıştık. Düz bir kaplama. Şu an bu, bu şekilde yaptık. Kapı kollarında birazcık sıkıntı oluyor.
Aynen kimse genelde tercih etmiyor.
Ellerimizi çiziyor.
Sen tercih etmişsin.
Evet, bir de dökülme de oluyor. Onun için tercih etmiyor kimse.
Arkada dodik var değil mi kanka? Önde yok, arkada dodik işlemi yaptı.
Önde yok. Arkada dodiğimiz var, evet.
Ama güzel bir şekilde oturmuş yani.
Arkaya dodik yaptırdık. Evet, güzel oturuyor. Tam otursun diye yaptırdık onu da.
Aynen. Önde de yok ama önü biraz asmış galiba.
Birazcık sağ sol yaparken açılıyor.
Bir de oturduğu zaman biraz da asma yapıyor.
Oturduğu zaman da açılıyor, evet.
İstersen şöyle arkaya geçelim.
Olur.
Bir ufak spoiler tercih etmişsin arkaya.
Evet, spoilerımız vardı daha öncesinde.
Büyük bir şey mi vardı yoksa?
Bayağı büyük bir şey vardı ama çalmışlar.
Çok geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkürler.
Ufak bir spoiler tercih ettin sonra da.
Sonrasında evet, ufak bir spoiler taktık.
Aynı şekilde alt tarafa difüzör ve egzoz sistemi tercih ettin kanka. Kafa olarak var değil mi?
Evet. E, düz borumuz yok.
Düz boru herhangi bir sistem var mı?
Etrafa rahatsızlık vermek istemiyoruz.
En iyisini yaptım. Peki motorunda yazılım herhangi bir işlem yaptın mı?
E, yazılımımız var. yüz ondu öncesinde. Şu an yüz kırk beş.
Orijinali yani. Peki difüzör olarak hangi aracın difüzörünü kullandın?
Bu Transporter'ın.
Bana kesip bisip bu şekilde.
Kestik, bu şekilde ayarladık.
Diamond neden tercih etmedim? Piyano Black tercih ettim.
Ya
Hani genelde Diamond tercih ediyorsun ya.
evet, bunu birazcık da piyano bilek Olarak üste uyması için. Ondan sonra yanlarda, ön detaylarda da var, evet, sislerde de var.
Ön detaylarda da var.
Onun için piyano bilek tercih ettik burayı.
Kanka şimdi ön farlarda oynama yaptın ama arka stoplarda herhangi bir oynama yapar mısın yoksa orijinal mi kalır?
Oynama yapabiliriz. Düşünüyorum aslında da.
Farklı bir desen mi yoksa gene?
Yani L E D tarzı bir şey yapabiliriz.
Aynen, çok güzel olur yani.
Çok güzel olur, evet. Normalde karartma yapıyorduk zaten. Muayenede geçmediği için söktük.
Sıkıntı oluyor muayenede aynen.
Evet, muayenede sıkıntı oluyor bayağı.
Arkadaşlar şimdi siz görmediniz ama akaz o kadar ağır ki üç kişi zor kaldırdık yani. Kanka senden isteyeyim, buradaki sistemleri bize biraz anlatır mısın?
Arka tarafımızda dört takım S P L Show Hertz mevcut. Baslarımız masif. dört adet basımız var. iki takım dome tweeter'ımız var arka tarafta. üç tane amfimiz var. Massive bir nokta dört. Bir ekranımız var ortada. iki tane de küçük ekranlarımız var. Başka bir şey yok.
Peki arkadaki sistem bu şekilde kalır mı yoksa tekrar bir değişim olur mu sistem olarak?
Arkadaki sistem bu şekilde, şu anlık bu şekilde kalır.
Peki sen şimdi bu aracı günlük olarak iş yerinde kullanıyorsun. Buna nasıl yük atıyorsun kanka? Arkayı iptal sonuçta.
Arka koltuklara atıyoruz.
Hani istediğin kadar atabiliyor mu arkası varsa?
İstediğim kadar atamıyorum tabii. Yani bir kere gideceğim yere üç kere gidiyorum, dört kere gidiyorum, öyle değil.
Şimdi tesisat olarak ne kadar tuttu kanka? Yeni yaptırmadın, epey oldu bildiğime göre.
Tesisat, tesisat olarak evet yüz bin civarı bir harcama yaptık. Daha öncesini saymıyorum zaten. Bundan önce Vibe yapmıştık. Ondan önce Cadence vardı. Sürekli değiştiriyor ama şu an Hertz'den memnunum. Her işin sonu zaten.
Yani proje olarak da son diyorsun tesisat.
Proje olarak evet, tesisat olarak son.
Ne zaman yaptırmışsın onu da öğreneyim sana. Epey oldu yani.
Epey oldu. Bir seneye yakın olmuştur. Bu şekil Hertz'e geçeli.
Bu hale gelmesi bir seneyi buldu yani.
Evet, bir sene oldu.
Ama görünüş olarak da çok güzel olmuş yani.
Evet, görünüş olarak çok güzel oldu.
İstersen direkt ön tarafa geçelim, onları da anlatalım.
Olur.
Burada ne işlemler yapıldı onları da detaylı öğreneyim senden.
Ee, burada kapı panzotları değişti. Kapı panzotunda birazcık sıkıntı yaşadık. Bulamadık. Birisini İzmir'den getirttik. Bir tanesini Ankara'dan getirttirdik. Onların üstünde oynama yaptık. Bayağı bir uğraştık ama ön torpidoya mesela double olmuyordu. Onun için parça aldık, değiştirdik. Airbag'ler çalışmıyordu onu taktığımızda. Torpidoya airbag'in parçasını koyduk. Bayağı oynama yaptık.
Ama güzel bir görüntü sağlamış yani.
Evet, güzel bir görüntü sağladık.
Peki arkada bir işlem var mı kanka?
Arkada işlem var.
Ne gibi işlemler var onu da öğreneyim.
Ee, oraya amfileri göstermek için amfilerimizi koyduk. Ortaya bir tane ekran koyduk, bilgisayar ekranı. Daha oynamalar yapacağız. Bilgisayar düşünüyorum. Bilgisayar koymayı düşünüyorum. Oyun oynamak için. Güzel olur.
Güzel olur yani.
Aracın dışını ve de ses sistemini detaylı olarak sizlere anlattık. Kanka istersen direkt içine geçelim.
Tabii.
Kanka tekrar hakkını helal et. Bu sıcakta seni yordum epey.
Helal olsun her zaman.
Kanka söyle bakıyorum da içini de çok temiz bakmışsın aracı.
Evet, bayağı temiz baktık. Sürekli temizliyoruz zaten. Dükkanın önüne çekiyoruz. Sürekli bir temizlik halindeyiz.
Bir ufak piyano bilek detay yapmışsın ön tarafta.
Evet, o double olmadığı için mecburen çerçeve aldık. Piyano bilek yaptık. Üst tarafta aynı şekil gösterge koyacaktık.
Aynen bir boz kalmış, gözüme çarptı o da.
Evet, göstergeyi aldık. Hatta Emoş abiden aldım göstergeyi. Daha sonra bulamadık aynısını. O da bir tane vardı. Onun için hala bekliyoruz gelmesini.
Aynen oraya güzel bir gösterge oldu mu güzel bir görünüş sağlar.
Evet, görünüş çok güzel olacak ama bulabilirsek bir de çok daha iyi olacak.
İnşallah bulursun kanka.
İnşallah.
Dışında konuşmuştuk ama kafandaki proje bitti mi, istediğin proje?
Valla iç tarafta ya ufak tefek bir şeyler daha var. Ama dış tarafta da dediğim gibi elma şekeri düşünüyoruz.
Bir kaplama düşünüyor.
Kaplama düşünüyoruz. Onun haricinde ses sistemi belki ufak tefek oynamalar yaparız yine ses sisteminde de. Onun haricinde başka bir şey yapmayı düşünmüyorum şu an.
Yani kafandaki projenin çoğu bitti yani.
Çoğu bitti, evet.
Peki o zaman en önemli soruyu sorayım. Ne kadar tuttu biliyorsun, herkesin merak ettiği soru.
Ha, ses sistemimiz yüz bin lira civarı tuttu. Daha önce yaptıklarımız da var. Onlardan hariç şu anki toplam harcama yüz bin ses sistemi.
Sadece ses sistemi yüz bin T L.
Sadece ses sistemi.
Aynen.
Evet.
Ama güzel de salıyor.
Çok güzel, <laughs> evet.
Maşallah diyeyim. Peki aracın fiyat toplam yani ne kadar oldu?
Aracın
TESİSAT hariç.
toplam komple işte kaplamalar dahil, air vesaire, onun haricinde işte elli milyarda bir o harcamalar tuttu.
Eğri meyri jantı mı? Yani şöyle diyebilir miyiz? Toplam yüz elli milyar arabayı bitirdi.
Evet, yüz elli milyar.
Hani bu proje yani.
Evet, bu proje yüz elli milyar.
Peki bu araçların bir kronik hastalığı var mı yani?
Kronik hastalığı yok. Ya bu zamana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Sadece ön taraf havalı korna taktığımız için klimanın şeyini parçalamıştı. Bir onu değiştirdim. Onun haricinde de hiçbir şey olmadı şu ana kadar.
Peki insanlara tavsiye eder misin? Piyasada o kadar fazla tercih edilmiyor. Modifiye yönünde demiyorum çünkü o yok sadece.
Evet, tercih edilmiyor. Büyük ihtimal fiyattan dolayı biraz da tercih edilmiyor.
Bir de parçaları da biraz yüksek normal.
Bir de parçalar çok fiyatları yüksek. Bir de parçası da bulunmuyor. Yapmak için de herkes mesela düşünmüyor yapmayı. Parçaları bulamadıkları için.
Modifiye parçası da sıkıntılı.
Yok. Yani imkansız gibi bir şey de zar zor bulduk biz. Yani öyle şey çıkan araçlar var mesela. Perte çıkan araçlar var. Biz onlardan topladık çoğunlukla. Mesela kapılı panzotları işte bir tanesi Ankara'dan geldi. Bir tanesi başka bir yerden geldi. O şekilde topladık. Mesela direkler orijinal direklerini kullandım mecburen bulamadım. Şimdi arabayı satmak istesem direkleri büyük ihtimal arayıp bulmam lazım.
Çünkü çok zor yani parça konusu biraz sıkıntılı.
Evet, çok zor. Yani küçük bir vida bile bulunmuyor, öyle söyleyeyim.
Ama güzel toplamışsın, ellerine sağlık.
<laughs> Eyvallah. E, yapmaya çalış.
Peki kafanda bir proje var mı yani bunu sattıktan sonra bu arabayı alıp yapmak istediğin bir araba?
Bunu sattıktan sonra kabrio düşünüyorum.
Yani hedefin kabriyo yani.
Hedefim kabrio.
Peki onu oynayacak mısın yoksa stok biner mi diyor?
Air, jant ve bir güzel bir kaplama düşünüyorum. Onun haricinde bir şey düşünmüyorum ama tabii aldığımda fikrim değişir mi? Ses sistemine yönelik olur mu? Büyük ihtimalle olur. Sesi seviyorum çünkü. Yüksek sesi aşırı seviyorum. Onun için olur diye tahmin ediyorum değişiklikler.
İnşallah nasip olur, güzel bir projede yaparız. Nasip olursa biz de çekeriz tekrar.
İnşallah her zaman.
Peki biraz da Air hakkında bilgi alayım. Ne zamandan beri üstünde var?
Air üç sene oldu. dördüncü senemize gireceğiz.
Maşallah.
Hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Uzun yola sıktın mı peki?
Uzun, uzun yol olarak yanlış hatırlamıyorsam Burdur'a gittim. En uzak olarak Burdur. Tekirdağ Burdur. Silivri. Onun haricinde uzak yola çok gitmedim. Ama oralarda gittiğimde de hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hiçbir zaman dinamiğe gidip de mesela şu sıkıntısı var demedim. Hiçbir sorun yaşamadım. Yani
Maşallah. İnşallah bundan sonra da bir sıkıntı yaşamazsın.
inşallah da yaşamam.
Kanka şunu da sorayım. Neden düz değil de otomatiği tercih etti?
Otomatik vites biraz daha rahat. Hele ki şehir içinde aşırı rahat. Bir gaz var ayağımızın altında, bir fren. Ama çok yakma konusunda birazcık yakıyor. Gaz ayarlanmıyor. Ayarlanmadığı için de çok yakıyor. Ama otomatik her zaman çok güzel.
Yani memnunsun yani.
Yani çok memnunum.
Tavsiye eder misin?
Tavsiye ederim tabii ki.
Kanka her şey için çok teşekkür ediyorum. Bizlere zaman ayırıp bu sıcakta bizi kırmayıp geldiğiniz için.
Rica ederim. Rica ederim her zaman.
Allah razı olsun. Son olarak selam göndermek istediğim varsa onları da öğreneyim.
Tabii var. Selam söyleyeceğim. Ses Sound ailesine teşekkür ederim. Her konuda yardımcı oldular. Mesut abim olsun, Emoş abim olsun. Allah razı olsun. Atölye Semih, Semih abim bayağı o da yardımcı oldu far tasarımımız konusunda. DYNAMİC AİR olsun. Yani bir daha araba yapsam tekrardan DYNAMİC AİR, SESSİZ Sound ve Atölye Semih'i tercih ederim. Furkan kardeşime selam olsun. otuz dört G Y L elli yedi. Onun haricinde Septuning'e de selam olsun. O da tamponlarımızı, çalışmalarımızı yaptı. Onun haricinde başka yok.
Tekrar her şey için çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
Böyle güzel emek verilmiş araçları araştırıp bulup sizlere sunmaya çalışıyoruz. Sizlerden sadece isteğim videoyu beğendiyseniz bir beğeni, bir yorum, bir de kanalımıza abone değilseniz abone olup bizlere destek olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Her şey için tekrar sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.